Abdullah İbni Huzafe'nin Bizans kralına dediği gibi ne diyor? Ona hükümranlığının yarısını teklif ediyor. Kızıyla evlenmesini teklif ediyor. Abdullah Huzafe diyor ki sen diyor beni kandıramazsın. Binlerce askeri de rehin almışlar, esir almışlar Bizans. Tabi onlardan birkaçını getiriyor, kaynar su koydurtturmuş. Onları atıyor suyun içerisine ve onlar haşlanıyor, ölüyor yani. Abdullah İbni Huzafe'nin önünde. Onun ağladığını görünce, hikaye uzun da başına gelenler, ağladığını görünce Bizans askerleri diyor ki krala, diyorlar ki bu sahabi işte o peygamberin arkadaşı herhalde korktu, ağlamaya başladı. Bir yanınıza çağıralım bunu. Tamam diyor. Diyor ki korktuğunda mı ağlıyorsun? Yok diyor, ben vallahi niye korkayım ölümden? Ben diyor bir tane ölümümüz var. O da zaten diyor hemen geldiği zaman ben zaten Rabbime kavuşacağım. Ben diyor şundan dolayı şey yapıyorum, ağlıyorum, üzülüyorum. Keşke şu başımdaki saçların adedince Allah yolunda kellem olsa da onların hepsini Allah yolunda versem. Bu hatırıma geldi, onun için ağlıyorum ben diyor. Tabi Bizans kralı onu vazgeçiremeyeceğini anlayınca diyor ki ben diyor seni serbest bırakacağım. Çünkü gözlerindeki şeyi okuyor yani. Vakar var, celallilik var, kararlılık var. Yani onun gözünün önünde insanlar öldürülmüş, hiç umurunda bile değil. Şu diyor başımı öpersen diyor seni serbest bırakacağım. Abdullah İbni Huzafe diyor ki şöyle düşünüyor. Ya diyor bu kafirin başını öpmemle bir şey olmaz zaten. Ona diyor ki eğer diyor bütün esirleri serbest bırakırsan Müslümanların esirlerini senin başını öpeceğim diyor. Bizans kralı kabul ediyor tabii. Çünkü onun maksadı ne? Onun başını öptürmek yani. Ona göre saygı şeyi unsuru. Tabii onun başını öpüyor Abdullah İbni Huzafe. Sonra bütün binlerce insanı serbest bırakıyorlar. Onlar daha Medine'ye varmadan Hazreti Ömer radıyallahu anh'a haber ulaşıyor. Böyle böyle yaptı Abdullah İbni Huzafe diye. Hazreti Ömer radıyallahu anh çıkıyor Medine'nin dışına. Bakın iyi dinleyin. Medine'nin bütün ahalisini, halkını yola diziyor. Vallahi diyor bu baş ancak öpülür. Herkese Abdullah İbni Huzafe'nin başını öptürüyor. Sahabe bu kardeşim. Gözünü hiçbir şeyden çekinmeyen insan. Abdullah İbni Huzafe ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in en şakacı sahabilerinden birisi. En şakacı. Öyle Hazreti Hamza gibi falan değil yani. Anlatabildim mi? Gözünü budaktan esirgemeyen Halid İbni Velid gibi falan değil. En şakacı, en latif insanlardan birisi. Bir gün mesela Tebük seferine gidilmiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona bir vazife vermiş. Geliyor Peygamber Aleyhisselam'ın çadırına. Çadır çok ufak. Peygamber Aleyhisselam sadece oturacak kadar yeri var yani. Uzanacak kadar bile yok. Şöyle başını uzatıyor. Diyor ki ya Resulallah sade başımla mı gireyim yoksa tüm gövdemi mi sokayım? <laughs> Çadır çünkü o kadar çok ufak. Yani böyle bir insan, anlatabildim mi? Latifeyi seven, şakayı seven ama ne, kafire karşı nasıl? Kafire karşı celalli mi celalli. İşte bizim bu ruha sahip insanlara ihtiyacımız var. Bu ruhtaki insanlara ihtiyacımız var. Yoksa takvayı sabahtan akşama kadar herkes anlatıyor bir şekilde. Ama takvanın neresini yaşıyor insanlar? Öyle mi?